Kamu yayıncılığı sadece program üretmek, haber sunmak değil, kamu yayıncılığı halk adına konuşmak, her kesime eşit mesafede durmak, şeffaf, hesap verebilir ve tarafsız bir kamu hizmeti üretmektir. Ancak Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun yani T R T'nin bugün geldiği noktada bu ilkelerin hiçbiri ne yazık ki kalmamıştır. T R T'nin mali ve idari yapısı üzerine iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç Sayıştay raporlarını dikkatle incelediğimizde yıllardır tekrar eden ciddi yapısal sorunlar ve kronik bir denetimsizlik ile ne yazık ki karşı karşıyayız. Şimdi izninizle bu raporlardan çıkan altı temel bulguyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayıştay'ın dört yıl üst üste tespit ettiği önemli bir usulsüzlük şudur. T R T'de program üretim maliyetleri ne yazık ki gerçeği yansıtmıyor. Personel maaşları, bina giderleri, elektrik, doğalgaz, amortisman gibi sabit giderler program maliyetlerine ne yazık ki dahil edilmiyor. Bu şekliyle T R T bugün istediği programın maliyetini istediği şekilde gösterebilir. Yani kaynaklar bir yere aktarılmış gibi gösterilip gerçekte başka yerlerde kullanılabilir. Bu Sayıştay'ın ifadesiyle yayınların etkinliğini ölçmeyi imkansız kılan, hesap verilebilirliği ortadan kaldıran bir uygulamadır. T R T'nin muhasebe sistemi şeffaf değil, siyaseten kurgulanmış bir örtüleme aracıdır. iki bin yirmi üç yılında yalnızca tanıtım ve konuk ağırlama giderleri üç yüz yetmiş milyon T L. Bu tutarın içinde yurt dışı ağırlama organizasyonlarından lüks otel konaklamalarına kadar her şey var. Buna ek olarak araç kiralama yetmiş sekiz nokta altı milyon T L, personel konaklama altmış yedi nokta beş milyon T L, dekor, kostüm, makyaj on iki nokta bir milyon T L, stüdyo ve mekan kiralama on altı buçuk milyon T L. Bu harcamalar kamu yayıncılığıyla değil, gösteri ve reklam ajanslarının bilançosuyla yarışır düzeydedir ne yazık ki. Yayın kalitesi artıyor mu? Hayır. İzleyici memnuniyeti artıyor mu? Hayır. Ama lüks, konfor, protokol, şatafat artıyor. T R T halkın vergisini haberle değil, makyajla, kıyafetle, ne yazık ki araç filosuyla eritiyor. Sayıştay iki bin yirmiden bu yana her yıl aynı uyarıyı yapıyor. T R T beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu kapsamı dışında kalmakta ısrar ediyor. Kurumda iç kontrol birimi yok. Mali risk analizleri yapılmıyor. Kaynak kullanımında iç denetim izleri bulunmuyor. Bu ne demek? Devasa kamu kaynağı herhangi bir güvence olmadan, hiçbir kontrol zinciri olmadan yönetim takdiriyle harcanıyor. Türkiye'de kamuda hiçbir kurum T R T kadar denetimsiz değildir. Bu da israfı ve suistimali beraberinde getiriyor. on beş yıldır dijital karasal yayına geçilemedi. Sayıştay raporlarına her yıl tekrar eden bir diğer bulgu da budur. T R T dijital karasal yayına geçemediği gibi bu alanda yaptığı yatırımları da etkin kullanamıyor. Bu durum hem teknik kapasite kaybına hem de yatırımların atıl kalmasına neden oluyor.
T R T teknolojik dönüşümde kamu yayıncılığının öncüsü olmak zorundayken bugün Türkiye'nin geri kalmış medya yapılarından biri haline gelmiştir. iki bin yirmi iki Sayıştay raporuna göre T R T'nin indirim konusu yapamadığı K D V yükü yıllar içinde devasa boyutlara ulaşmış durumda. Bu kurumun mali yapısında vergi planlamasının yapılmadığını, devletin bile T R T'ye karşı alacaklı duruma geçtiğini gösteriyor. Sayıştay bu durumu kurumun mali yönetiminde zafiyet olarak tanımlıyor. Yani T R T hem vatandaşın parasını alıyor hem de devlete olan yükümlülüklerini yerine getiremiyor. iki bin yirmi üç yılında T R T Yönetim Kurulu üyelerine ödenen huzur hakkı toplamı iki milyon beş yüz otuz altı bin T L. Bu iki bin yirmi bire göre yüzde yüz altmış bir artış anlamına geliyor. Bu kurulda kimler var? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan gelen bürokratlar, A K P yöneticileri, iktidar gazeteleriyle ilişkili isimler, hepsi çift maaşlı. Bu yapı sadece T R T'yi değil, kamunun tüm liyakat mekanizmasını da sıkıntıya sokan önemli bir örnektir. Sayın Başkan, değerli üyeler, kamu yayıncılığı demek şeffaflık, hesap verebilirlik ve tarafsızlık demektir. T R T bugün bu üç temel ilkenin de dışına çıkmıştır ne yazık ki. Mesele yalnızca maliyet değil, mesele bir rejim meselesidir. T R T'nin bugünkü hali halkın vergisiyle yürütülen bir sansür ve yandaşlık rejiminin medya ayağıdır. T R T'nin geldiği nokta sadece bir yayın politikası sorunu değil, bir sistem krizidir. Yayın yapmayan içerik kalemleri, gerçek maliyetleri gizleyen muhasebe sistemleri, kontrolsüz harcama zincirleri ve siyasi kadrolaşma ile T R T artık kamu hizmeti değil, siyasi hizmet üretmektedir. T R T bir an önce şeffaf ve denetlenebilir hale gelmelidir.